Marcus Aurelius.
Evet.
Yalnız Aurelius da diye demesi daha kolay tabii.
Aurelius.
Aurelius. Evet. Filozof imparator.
Evet.
Şimdi milattan sonraki ikinci yüzyılın Roma imparatoru olmasının yanı sıra hem filozof hem de bu kendime düşünceler çok meşhurdur zaten.
Roma'nın filozof imparatoru. Hı hı.
Ee, başlığıyla ulaşan Yunan dilinde yazılmış eserlerin muharriri. Yani bu adam aynı anda hem imparator hem filozof. Ee, ilginç bir hikayesi var ve şimdi tabii ömrünün büyük bir kısmını da felsefe öğrenerek geçirdiğini biliyoruz. Böyle bir adam geliyor, sınırları kuzeyden güneye, Akdeniz'in bütün çevresinden bugünkü Büyük Britanya'ya ve Tuna kıyılarına kadar o dönemde bilinen topraklara göre neredeyse dünyanın tamamını kapsayan bir imparatorluğu yönetiyor. Stoacı, enteresan bir adam.
Evet.
Şimdi bununla ilgili e, tabii bu akşam yani filozof imparator biliyoruz ama çok fazla üzerine konuşmadık. Fakat bununla ilgili ilginç bir gelişme oldu.
Hı hı.
E, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın girişimleriyle e, çok önemli bir tarihi eser nihayet yuvasına geri döndü. İşte bu imparatorun aslında heykeli altmış beş sene sonra büyük bir mücadeleyle. E, bununla ilgili olarak çok kısa bir bandımız var. Onu ekrana getirmeyi istiyorum. Hemen hızlıca görebilir miyiz arkadaşlar? Bu arada Zeynep Hanım'a da çok sevgiler, selamlar.
Tırnaklarımızla kazıyarak heykelin içinden referans alacağımız toprağı döktük. Bu gördüğümüz yuvarlaklar zamanında ayakların altından çıkan ufak metal aksamlarla buraya sabitlenmesi için kullanılıyordu. İkisinin arasındaki uzaklık da heykelin iki ayağının arasındaki uzaklıkla aynı olup olmadığını veriyor bize. Cleveland Müzesi'ni ikna etmeye yetmedi bu ölçümler. Üç boyutlu tarama sonucunda oluşturulan silikon kalıpla kaideyi eşleştirip eşleştiremeyeceğimizi sordular. Memnuniyetle dedik. Ve bu tarama sonucunda edinilen silikon kalıp kaidenin üzerine yerleştirildi. Tam olarak örtüştüğünü görmüş olduk. Ama maalesef bu yeterli olmadı yine müze için ve dedi ki bir toprak örneği alalım. Burdur müzemizde duran bir Valerianus heykeli vardı. Bu heykelin içindeki örneklerden almalıydık ki Marcus Aurelius heykelinin de aynı toprak bileşenine sahip olduğunu ispatlayabilelim. Tırnaklarımızla kazıyarak heykelin içinden referans alacağımız toprağı döktük ve aldığımız testlerin olumlu sonuçları ve bu heykel evet bu Bon Sebastian'ında duruyordu iddiasının arkasındaki teknik çalışma da bu şekilde.
Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza öncelikle Mehmet Nuri Ersoy'a ve ekibine buradan saygılarımızı, selamlarımızı gönderelim. Kaçakçılıkla Mücadele Daire Başkanı Zeynep Boz'u az önce dinledik. Şimdi aslında bu yapılan işler çok mühim. Nasıl ki sizin ortaya koyduğunuz bu kitap mühimse, yani hem bu değerlerimize sahip çıkıp evet arkadaş bak bu bizimdi diyerek anlatmak ve tam da bu bahsettiğimiz tarihçilikle ilgili olarak da yani bir tarih yazıyorlar, bize bir şey anlatıyorlar, bir şeyleri sahipleniyorlar ve hakikaten bütün dünya öyleymiş gibi seyrediyor. Ee, her alanda, her alanda mücadelemizi sürdürmemiz gerekiyor.
Bu yapılan iş e, hikayesini okudum. E, hani bu bantı görmedim ben tabii, hikayesini okudum. E, gerçekten bir kriminal vaka incelemesi gibi e, savını ispat etmek için hakikaten verilmiş inanılmaz büyük bir e, mücadele var. Tabii işte Roma'nın yükselmesini sağlayan şey var burada. Ekip olmak, bir hareket edebilmek gerçekten çok çok önemli.
Hı hı.
Yani bu, bu şimdi bakıp seyircilerimiz şunu düşünüyor olabilirler. Ya bir bronz heykel, yani bunlardan çok kafası bile yok. Bunun Marcus Aurelius olduğunu nereden biliyoruz? Hani bu gelse ne olur, gelmese ne olur gibi düşünebilirler ama e, işin aslı öyle değil. Yani siz gidip şimdi Marcus Aurelius Roma tarihinin beş iyi imparatorundan biri.
Hı hı.
İşte adını tarihe filozof imparatoru olarak yazdırmış bir adam. Birçok anıta imza atmış bir adam, altında imzası bulunan bir adam, bize hikayesini bırakan bir adam ve e, muazzam bir bronz heykeli e, bizden alınmış, götürülmüş ve verilen mücadeleyle de geri getirilmiş. Hakikaten emeği geçen herkese tebrikten evvel teşekkür etmek, minnettar olmak gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Evet.
Yani bu bir şeydir, şimdi Romalılarda çok görürüz, sancak kaybederler. Üç kuşak uğraşırlar o sancağı geri almak için. Çünkü sancak şereftir, onurdur, namustur.
Hı hı.
E bu eserler de aslında bizim için öyle.
Öyle. Bir de tabii hep bahsediyoruz. Yani tarihimiz ve tarihi hakikatler de bizim şerefimiz, namusumuz. Dolayısıyla biz var olan gerçek neyse bunu öğrenerek, anlatarak ve sindirerek ancak sahip çıkacağız.
Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, değerli Turizm Bakanımızla yani ilgili bir anımı paylaşmak isterim. Kendisi yaz sıcağında yaklaşık otuz beş kırk derece sıcaklıkta durdurak bilmeden beş buçuk saat boyunca benimle Herculaneum ve Pompei'yi gezdi.
Öyle mi?
Tabii sırf yani e, Sadece burası için bir program yapıp gelip beraber gezdi.
Hı hı.
Defaten hani hava çok sıcak, arzu ederseniz burada keselim dememe rağmen biraz daha, biraz daha, biraz daha dedi.
Hmm, güzel. İnşallah biz de gidelim de bir Pompei programı yapalım.
Yani bu,
Ne dersiniz?
bu çok güzel olur.
Aslında e, güzel fikirlerimiz var.
Gerçekten çok güzel olur. O bir eksiklik.
Yani yayın öncesi de ah keşke şöyle içerikler oluştursak ve e, üzerine bir güzel gündem ötesi yapsak diye konuştuk. O zaman bir sonrakine inşallah diye sözleşelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sevgili seyirciler, burada tabii programımıza bir virgül koymamız gerekiyor. Devamını getireceğiz inşallah. Göksel Göksoy'u bu gece dinledik. E, kitaplarını da sizlere gösterdik. Bir kısmını da e, tarih oldu etiketiyle gönderen seyircilerimize, bizlerle e, sosyal mecralardan ulaşan seyircilerimize ulaştıracağız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.